Aslı? Burak Bey?
Benim karnım acıkmıştı da.
Ne hazırlayayım size?
Teşekkürler, ben bir şeyler atıştırdım. Ben de tam odama gidiyordum. İyi geceler.
İyi geceler.
Anneciğim ben su içmeye kalkmıştım. Burak Bey'in de karnı acıkmış.
Olmaz Aslı. Madem mutfakta Burak Bey'i gördün girmeyecektin. Ya baş başa kalmamaya özen göster çocuğum. Selda Hanım da gelebilirdi mutfağa.
Haklısın anneciğim. Ben düşünemedim.
Aslım ne olur bana laf getirme. Ben bu insanlara hiçbir sorun çıkmayacağına dair söz verdim. Lütfen.
Tamam. Daha dikkatli olacağım anneciğim. Söz veriyorum.
Tamam yavrum. Geç oldu, hadi yatalım.
Yok canım, olamaz. Olabilir mi acaba? Olsa ne olur ki? Ne anlar o öyle duygulardan? Sevgilisi olduğu halde bana söylediklerine bak. Bir kere sadık değil. Kesin benimle dalga geçiyor. Buldu tabii oyuncak.
Aslı, uyumadın mı sen daha kuzum? Sabah erken kalkacaksın, hadi yat.
Tamam anneciğim, yatıyorum.
Hadi kuzum.
Oğlum ne yaptın sen ya? İyi yaptım ama.
Hele annem Burak'la yaşadıklarımı bir duysa. Anneme de yalan söylüyorum. Of ya, ne yapıp edip bir an önce bu evden taşınmamız lazım.
Aslı! Ay, ne oldu çocuğum?
Yok bir şey anneciğim. Ben işe erken gideceğim biraz.
Yavrum kahvaltı etmeyecek misin?
Yok, ben iş yerinde yerim bir şeyler.
Aslan, yoksa dün gece söylediklerimden dolayı sen bana kırıldın mı? O yüzden mi böyle erkenden evden çıkıyorsun?
Yok anneciğim, kırılmadım.
Kırıldın sen.
Anne vallahi kırılmadım. Ayrıca sen haklıydın. Ben bundan sonra daha dikkat edeceğim, merak etme.
Akıllı kuzum benim. Ben seni biliyorum Aslım da sen tedirgin olma diye söylemedim ama Selda Hanım bu konularda çok hassas.
Hangi konuda? Oğlu konusunda mı?
Evet.
Ne yapacakmışız biz onun oğluna?
Ya canım bir şey yapacağımızdan değil de ne bileyim işte.
Tamam. Anladım ben. Anne ben bu zamana kadar sana hiç laf getirmedim. Bundan sonra da getirmeyeceğim, merak etme.
Tamam kuzucuğum. Hadi bakalım. Hayırlı işler.
Sağ ol anneciğim.
Bir şey ye tamam mı orada?
Tamam. Alo Gonca. Evet erken kalktım. Ya kulübe birlikte gidelim mi? Öncesinde laflarız biraz. Evet oldu işte bir şeyler. Tamam ben şimdi çıktım zaten evden. Görüşürüz.